Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mel. Bugün İngilizce öğrenme serüvenimize başlıyoruz. Bir dili öğrenirken en önemli şeylerden biri, o dilde en sık kullanılan kelimeleri bilmektir. Bu videoda, İngilizce'de en çok kullanılan iki yüz elli kelimeyi hızlıca öğreneceğiz. Bu kelimeler, günlük konuşmaların ve metinlerin temelini oluşturuyor. Videoyu bitirdiğinizde, İngilizce anlama ve konuşma becerinizde büyük bir fark göreceksiniz. Ekranda kelimelerin hem İngilizce yazılışlarını hem de Türkçe anlamlarını göreceksiniz. Telaffuzları duyacak, yazılışlarını net bir şekilde öğreneceksiniz. Arkada hafif, rahatlatıcı bir müzik olacak. Böylece sıkılmadan keyifle öğrenebileceksiniz. Amacımız bu iki yüz elli kelimeyi beyninize kazımak. Cümleleri daha kolay kuracak, duyduklarınızı daha rahat anlayacaksınız. Hazırsanız başlayalım. The, İngilizce'de en çok kullanılan kelimedir ve belirli bir nesne veya kişiden bahsederken kullanılır. Be fiili, olmak anlamına gelir. Am, is, are gibi formları vardır. To edatı, yönelme ve mastar yapısında kullanılır. Örneğin, to go gitmek. Of, aitlik ve bağlantı belirtmek için önemli bir kelimedir. Mesela, the color of the sky, gökyüzünün rengi. And, yani ve, iki veya daha fazla şeyi ya da fikri birbirine bağlar. Her gün birçok cümlede karşımıza çıkar. A, belirsiz bir nesneyi belirtmek için kullanılır. Örneğin, a book, herhangi bir kitap. In, bir şeyin içinde olma durumunu anlatır. Mesela, in the box, kutunun içinde. That, hem işaret zamiri hem de bağlaç olarak kullanılır. Have, sahip olmak veya yardımcı fiil olarak kullanılır. I, İngilizce'de ben zamiridir ve her zaman büyük harfle yazılır. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. İngilizce'de en sık kullanılan kelimelerden ilk onunu ve daha fazlasını gördük. Bu iki yüz elli kelimelik liste, İngilizce öğrenme yolculuğunuzda size sağlam bir temel sağlayacak. Dil öğrenmek bir maratondur. Düzenli tekrar çok önemli. Kelimeleri cümle içinde kullanmaya çalışın ve duyduğunuzda tanımaya odaklanın. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız, videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlara düşüncelerinizi ve öğrendiğiniz kelimelerle kurduğunuz cümleleri yazabilirsiniz. Hepsini okuyup cevaplamaya çalışacağım. Bu sadece başlangıç. Kanalımda İngilizce öğrenmenize yardımcı olacak daha birçok video olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.